Selam arkadaşlar, ben Dark Passage orta koridor oyuncusu, aynı zamanda takım kaptanı Koray Naru Bıçak.
Orta koridorda şu ana dek tüm finallerde boy gösteren, ligin en değerli oyuncularından biri Naru geliyor.
Gerçekten sence de efsane ve özel oldun mu?
Bence evet, bence öylesin. Yani hani GOAT diye bir terim vardır ya.
Evet.
Bence o sensin.
Biliyorum. Tamam. <laughs> Teşekkür ederim. Yani çok güzel bir his. Hani çünkü bu sektör küçüklere öncülük edebilecek bir sektör. Küçük yaştaki insanlara. Çünkü e-sporun yaş ortalamasını biliyorsun. İlk örnek olmak, ilk insan olmak. Bu hem ilk örnek hem ilk insan olmak kendimi de iyi şekilde geliştirmeme yardımcı oluyor. Çünkü örnek olacak bir insansam güzelce olgunlaşmam gerekiyor. Ne bileyim, insanlara yardımcı, destek her konuda. Öyle.
Kaybetmek de çok üzücü olur açıkçası. Şimdi bir kez daha deneyecek Naru şansını ama 3. yükle birlikte devamını getirecek mi? Kartopu geldi, yutacak orada.
Hadi bakalım.
Yeteneği de yok. Hadi Naru. Bunu al, burada bitsin artık. İkinci yük, üçüncü yük. Vur ona bir tane daha. Vur ona. Ve Naru bunu da almayı başardı.
Burası Survivor, her şey olabilir.
Peki.
Opening up in that lane. Look at this, Dandy's waiting off to the side. Death Mark coming down. Nice little dodge from it. But what's going to happen? Wow, Naru flashing over the side. He's going to try and run around.
Ama Türkiye'de herhangi bir orta koridor oyuncusu yok. Ben de bunu sürdürmek istiyorum.
Işınlanması da yok Elwind'in. Bu noktada Supermassive'in bunu almaması için hiçbir şey yok. Sıçrayla beraber Cassiopeia ultisi. Caps haritadan siliniyor.
Galakticos, Aurora, SuperMassive bütün hepsine karşı daha fazla daha fazla odaklanarak oynuyorum ki sebebi benim yerimi dolduramadıklarını anlamaları.
Yine de çok fazla hasar aldı. Stomage yakalanacak mı diye bakıyorum. Tam tersine o Wisdom'ı yakaladı şimdi. Bir de kışkırtma geldi o noktada. Naru arka tarafta Trickskater'ı katlediyor. Wisdom oradan sıçrayla kaçtı. Hatrixx biraz önde yakalandı. Bu arada Rövanş arka tarafta Achi'ye odaklanmış durumda. Rövanş o savaşın ortasında kaldı ama skor bir kere daha Naru'dan geliyor. Naru Hatrixx'i öldürdü. Altta Rövanş yakalandı şimdi. Rövanş'ı da öldürecekler mi derken evet, Rövanş son hasarla beraber düşüyor.
Düştü yalnız. Ruve'de gidince bir anda savaşın değişebilir. Şurima geldi. Immortal'ın da başı dertte. Katliam. 14. dakikada katliam yapıyor.
Hani birinciyiz ama daha iyi birinci olmak istiyoruz, öyle söyleyeyim.
Yine burada bu arada hem Perkz hem Naru çok fazla. Naru'nun hasarı çok fazla. Sıçradı,
tutuştur ve ilk kan.
Naru!
Böyle oynanır bu oyun. Bu oyun böyle oynanır.
Kendini bul ya.
Sahnede olmak kazanılan bir şey. Haftalar boyunca ettiğin mücadeleyle kazanılan bir şey.
Balayısı konumundalar. Bak yine orada ne işi var abi yani.
Bakıyorum bu sefer çıkması imkan yok.
Yani burada
dediğim anda çıkmaya başladı yalnız.
Evet.
Güzel bir orada ejderha ondan da kaçmayı başardı. Thresh'i sersemletiyor. Fakat Zhonya'yı kullandı. Fab şimdi orada. Alabilecek mi oradan çıkmayı başardı gibi gözüküyor. Evet, oradan çıkmayı başardı Naru. İnanılmaz bir oyun.
Peki ligde hiç tek atmalık birini gördün mü? Yani öyle işte, ben demek istemiyorum.
Yani <laughs> Ferit olmadığı için.
Peki.
Geliyor. Sınıra yetişebilecek mi bakalım, burada skor gelecek mi? Şimdi buzul pençe geldi ters tarafa ve inanılmaz bir oyun. İnanılmaz bir oyun. Naru, Naru, Naru.
Ferit'e niye tek attın? İşte Ferit'i nasıl tekledin? Ferit'e attığın teki anlat gibi. Sana bırakıyorum. Var mı anlatacağın, söyleyeceğim bir şey bu konuda?
Yani üzerinde duracağımız çok da bir şey yok arkadaşlar. İşte item atıyorum, skill atıyorum, ölüyor. <laughs> O kadar yani. Ama güzel bir meme yani. Hani ileride de hatırlayacağımız güzel bir anı oldu.
Alması lazım çünkü bu kuleyi, yani bu minyonları bırakmaması gerekiyor derken Çuçuz öldü.
Aldı, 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 aldı.
Geri de dönecek.
Çıkabilecek mi? Çıkabilecek mi? Çıkıyor şimdilik. Ve oradan bir Naru geldi.
Helal.
Çok güzel skor. Çok güzel.
Tokat'la ilgili bir şaka aldım Thaldrin'den. Mahallede bana Tokatçı Koray derlerdi.
Ya bakın bu arada Dark Passage zinetlerden
Ulti geldi. Ulti geldi. Orada skor alabilir. Son bir vuruş ve Skor!
çok güzel aldı.
Naru! Müthiş bir oyun.
Koridorları yarmaya, farmın altını üstüne getirmeye, vadi benim demeye hazır mısın?
Skorunu aldı.
Bu oyunu
Burada oyunu bitirmeye doğru gidiyorlar. <laughs> Ve yanı sıra orada Nexus hasar vururken Naru bir yandan da Shaco skorunu almayı başardı ve orada güzel bir sıçra. Naru son vuruşu yapıp 50 altında cebine.
Üçüncülük pek mutlu etmiyor ama yine de mutluyuz.
Üçüncülük neden mutlu etmiyor?
Yani bunca zaman hep 1 ve 2 değer aldığım için alışık değilim.
Mesafeyi çekmeyi başardı. Naru'ya bir baskı var. Afet geliyor. Naru yeterli hasar çıkacak mı? Tempest güzel oyun. Ahmet çok güzel oyun. Ulti geliyor. Tempest kalacak. Hayır. Naru kalıyor.
Şu an Trick. Zaten ya
Oo, Naru'yu tuttular yalnız. Naru oradan kaçabilecek mi acaba? Diğer taraftan yine Trick orada. Ya Trick her pozisyonda orada olmayı başarıyor. Perks'ü alabilecek mi Naru?
Aldı. Aldı. Giderek
Kulenin yardımıyla orada aldı.
Ben giderim.
Bir takıma derim ki, abi derim ben bu ligdeki en profesyonel oyuncuyum. Benim takım yönetimini al. Ben senin takımını şampiyon yaparım. Ben bu kadar kendime güveniyorum bu arada. Her şeyi, takım içini, oyuncunun motive olup olmadığını, her şeyi bildiğimi düşünüyorum. Hani burada kendimi beğenmişlik yaptığımı da düşünüyor olabilirsiniz ama benim düşüncelerim bu yönde.
2019.
Yetişemedi oraya. Ezreal'dan güzel ulti. Surefire içeride ama skor almak için yeterli olmadı. Şimdi Naru arka tarafta. Surefire skorda Naru'da kalıyor. Naru hayatta kalabilecek mi? Hayır, Naru düştü.
Gamer'ın açtığından gamer anlar.
Fabulous düştü. Bakıyorum Horrible sana girdi. Üzerine ulti geldi. Bir kez daha zıplıyor. Zıplaya zıplaya gidiyor ama 2'de 2 yapan bir Halper var. Çok önemli. Halper devam ediyor oradaki şovuna ama o düştü şimdi. Tyris kaçmaya çalışıyor bu tarafta. Buraya kadar birlikte ve Sheokulis'in canı çok az. 3'te 3 yapan bir Orianna var. Yine sahneye çıktı. Naru'nun üzerine kalkana bakar mısınız? Ölmesi imkansız. Ölmesi imkansız. 4'te 4 yapıyor Naru.
Yapmadı şimdi yalnız Godbro geliyor. Orada arka tarafta Fab'ı yakalamak istiyor ama kuleyi kaybettiler. Takım arkadaşlarını kaybettiler. Daha fazla skor verecekler mi? En azından Fab'ı buraya kadar dedirtmeyi başaracaklar. Ama bir skor daha veriliyor. Mojito'dan tutan Bola. Ama harika ayartan öpücük Naru'dan.
Arkadan da Zyklop ve Naru İmtör odaklanıyor. İmtör düştü. Naru'dan muazzam bir ulti. Halaya herkes gelsin dedi. Halaya herkes Naru. 3'te 3 yapıyor arkasından da.
Aurora'nın bir yarı final geleneği var biliyorsun bunu. Bu sene nasıl görünüyor sence o şans?
Benim de final geleneğim var abi.
Vay.
Hadi. Hadi.
Ya, hadi bakalım görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu programın da sonuna geldik.